Alo.
Efendim alo.
Alo.
Buyurun.
Beni mazur görün. Bir sualim var.
Nasıl?
Üstünde ne var şekerim?
Kimin üstünde ne var?
Oo, bakıyorum keyfiniz yerinde.
E ne keyfin anlamadım ki, ne, kimi arıyorsun sen?
Üstünde ne var şekerim?
La ne diyorsun anlamayım ki ben ya.
Gel benden, senden konuşacaklarım var.
La on çuvalını kaldırın oradan. Ne, ne diyorsun anlamayın ki.
Hatırlamaya çalış.
Neyi hatırlayayım ya? Kardeşim sen nereye arıyorsun onu bir söyle bana da ben...
Üstünde ne var şekerim?
Ya seni kardeşim sen kafaya mı...
Hatırlamaya çalış.
Neyi hatırlayacağım ya? Ya adamı sabah sabah dinledim bana.
Bisküvi sever misin?
Severim sevmem seni ne ilgilendirir ki bu?
Şaşırdım. Biraz da kıskandım.
Ya kıskanacaksın tabii ha, burası çok iyi bir fırındır ya. Ya niye? Ama sen kimsin onu bana söyle ki.
Bu diyarı terk ediyorum. Vedalaşmak istedim sadece.
La Osman sen misin la be kandırma ya. Nereye gidiyorsun vedalaşıyorsun anlamayın.
Hamurun iyi senin, hamurun.
Hamur iyi tabii ki ya, burasının hamurdan başka hamur mu var?
Üstünde ne var şekerim?
Ya Osman bırak ha bu o, o, ayakları da. Ya bu tarafa gel çay içelim.
Dur, yapma. Her şeyini kaybetmiş bir zavallıyım ben.
La uzatma Osman, gel ha buraya da çay içelim ya. Gel tavla atarız.
Adım Kemal. Hava yollarında pilotum.
La ne Kemal Memali ya Os Osman. Ya iyi uzattın ha.
Üstünde ne var şekerim?
Ya uşağım gel ha buraya da ya benim kafamı bozma ya, sabah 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 kaç olmuş ya burada dükkanı işletiyoruz ya.
Bisküvi sever misin? Eti şekerim yer misin?
Uşaklar oradan hamurlar da kaldırın ya. Ne şekeri ne etusu.
Üstünde şeker taneleri, altında nefis bisküvi.
Ya kapat yerini Osman değilsin sen.
Üstünde ne var diye sorarlarsa şaşırma. Üstünde şeker taneleri, altında nefis bisküvi. Eti şekerim.
Üstünde ne var şekerim, üstünde ne var şekerim, eti şekerim.